Öf, kafam gibi oldu Bilal ya.
Hiç aga hiç. Cila iyidir, cila candır.
Gece gece kadının evine mi gideceğiz şimdi? Sarhoşuz bir de.
Ya alışık onlar. Herkes görsün, herkes tanısın benim arkadaşımı. Bak o hep benim yanımda. Yalnız bırakıyor mu beni? Çak.
Bu Gazanfer öyle çıkıp birden gelmez değil mi? Yani eve.
Bilmem. Siz tanıyorsunuz.
Hmm. Annem ne yaptı, yattı mı?
Ha, bekledi bekledi Gülten'le gelecek misin diye de. Sonra gitti yattı.
Anladım. Ahu, özür dilerim be. Ya ben seni üzeyim diye şey etmedim. Bilmiyorum ben seni, biliyorum. E sen de beni bil. Affedeceğim mi?
Affetmek?
Hı. Barışak mı? Ne oldu?
Yok.
<laughs> Barışalım mı?
Barışalım.
Vallahi. Barıştık mı?
<laughs> Sevim.
Gel gel. Gel gel adam gibi çek.
<laughs> Ya sevimsiz. Oh.
Uyanın ulan! Ümran anne! Al.
Ne oluyor be?
En kral arkadaşımı taktım.
Abicim ya.
Kesme ya bir sözümü. Geç kardeşim ya, geç.
Affedersiniz bu saatte. Dinletemedim. Söz dinlemedi bu deli.
Şerif'le ilgili bir şey söyleme, tamam mı? Tamam, hadi bakalım. Ne yapıyor be bu saatte? Şey değil mi bu ya? Şeyin ceketi.
Ha. Ya meyhanede unutmuş Gurur ceketini. Dükkandan bunu verdik işte.
İyi. Kahve yapalım mı seninle? Sade değil mi? Oh. Evin içine kadar ne alaka ya?
Ya arkadaşım diyorum, niye anlamıyorsun ki? Kral adam o.
İyi de burası ev. Ümran annenin evi hem de.
Allah Allah. Kimi getirseydim? Şerif'i mi getirseydim? Nerede Şerif? Burada mı? Nerede? Yok işte. Kardeşim yanımda mı? Değil ama Gurur burada.
Bilal.
Ney?
Ecevit'in ceketini o adama giydirmekle onun yerine geçiremezsin. Hem şey yaramıyor mu Ecevit? Gazanfer işte.
Gazanfer'i.
Bilal.
Ney?
Aman ya.
Özür dilerim. Ya işte arkadaşım olsun diye. Özür dilerim. Yani polis hem belki bir işimize yarar. Çok özledim ben seni be ahum. Ayrıydık da ne zamandır. Sen özlemedin mi?
Özledim tabii.